Evet. Onun için yine güzellik ve estetik Müslümanların en muhtaç oldukları hususlardan biri bugün. Eskiden tekkelerin alınlarına edep yahu yazarlarmış. Edep aslında zarafet ve nezakettir. Edep, adab budur. Yani ben de bugün Müslümanların alınlarına estetik yahu yazasım geliyor demiştim. Estetik yahu. Estetik. Bir şeyi söylemenin estetik olanı var, estetik olmayanı var. Yapmanın estetik olanı var, olmayanı var. Eğer bir hakikati estetik olarak iletirseniz karşınızdaki insanın yüreğinde makes bulur, yankı bulur. Eğer estetik olarak iletmezseniz karşınızdaki insanda hakikate karşı tiksinti olur. Siz vebal altında kalırsınız. Hakikati güzeli güzele güzel olan bir şekilde güzelce iletmeli değil mi? Evet, en güzel olan Allah'tır. En güzelin en güzel kelamı Kur'an'dır. En güzel kelam en güzel biçimde Allah'ın yarattığı en güzel olan insana iletilmeli değil mi? Onun için güzel bir biçimde iletmeli.